Değerli dostlarım, hepinize hayırlı günler. Bizim toptan market ürünlerinde 14-27 Temmuz tarihleri arasında geçerli Arpella ve Halk ürünlerinden 100 TL alıma 7 adet Arpella Nugabat hediye, Fritolay cips ürünlerinden 285 TL alıma %7'lik indirim, Ürker, Dankek, Baton lokmalık ürünlerinde 125 TL alıma %5'lik indirim, Ürker, Dido, Halley ürünlerinde 450 TL alıma %5'lik indirim, Ürker İkram, Saklıköy kremalı bisküvi ürünlerinde 300 TL alıma %5'lik indirim, Ürker, Petibör, Finger, Bebe bisküvi ürünlerinde 400 TL alıma %3'lük indirim, Ürker küçük baton, ince baton ürünlerinde 200 TL alıma %10'luk indirim, Ürker Yubo ürünlerinde 200 TL alıma %10'luk indirim, Ürker Yıldız Stitch sakız ürünlerinde 75 TL alıma %10'luk indirim, Ürker Oneo sakız ürünlerinde 200 TL alıma 12 adet Ürker çikolatalı gofret hediye, Haribo ürünlerinde %15'lik indirim, Torku atıştırmalık ürün çeşitlerinden 150 TL ve üzeri alıma %10'luk indirim, Şölen Lupo ürünlerinden 100 TL alıma 1 adet altılı soda hediye, Peyman ürünlerinde %15'lik indirim, Karari tiryaki çay 69,95, Oba çay Karadeniz çayı 26,90, Doğuş bardak poşet çay 54,95, Lipton bitki ve meyve çayı çeşitleri 14,45, Biz Kafe 22,50, Biz Kafe Latte 26,50, Doydu ürünlerinden 750 TL alıma bir koli link hediye. Bu fırsat ürünlerini kaçırmayalım. Hepinize hayırlı günler diliyorum.